Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle size Minecraft nasıl sınırsız yapılır onu göstereceğim. İlk videomda nasıl yapılır onu göstermiştim. Onu da izleyip indirmeyi unutmayın. Videoyu çok indirmiştim. Hemen geçelim. Arkadaşlar bunun için klasörümüze giriyoruz. Kuş ses çıkartayım arkadaşlar. Arkadaşlar app data slash İngilizce işareti app data arkadaşlar basıyoruz. Burada Minecraft var arkadaşlar. Minecraft yani nokta var başında. Buna gidiyoruz. Burada save olacak. Gidiyoruz project ama bu ona gidiyoruz. Arkadaşlar şurada level dört ona giriyoruz. Pardon arkadaşlar, bunu geliyoruz. Siliyoruz. Arkadaşlar süresini süresi gidiyor arkadaşlar. Silelim bunu da. En alttaki duracak ama arkadaşlar böyle Minecraft'ın sınırsız yapabilirsiniz. Ücretsiz şekilde Minecraft indirdik. O videomu izleyin. İzleyin arkadaşlar. Kanalımı, videomu beğenip videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve bay bay.